Kurşun geçirmez kalkanları olan altı polis kendilerine bıçak gösteren adamı vurdu.
Don't do that.
Ekipler aile kavgası ihbarıyla geldikleri adreste önlem aldı ancak sinirli adam elinde bıçakla kapıyı açınca polis tetiğe sarılmaktan çekinmedi.
Don't do that.
Görüntüler ülkeyi bir kez daha ayağa kaldırdı. Yoldan çıkan motorcu az kalsın ölüyordu. Islak yolda fren yapınca kaydı, kendini kamyonun altında buldu. Neyse ki şoförün refleksleri sağlamdı, santim farkıyla kurtuldu. Çevirmeden kaçmak istedi, polisi pencerede sürükledi ama sonu kötü oldu. Polis durdurduğu şüphelinin araçtan inmesini istedi ama o gaza yüklendi.